Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bambaşka, yepyeni, efsane, full enerji dolu bir video ile tekrardan sizlerle beraberiz.
Hangi şehirde kalmışlardır?
Neredeyiz? Eskişehir'deyiz. Enerjisiyle 7/24 ölmeyen haliyle Eskişehir'deyiz. Evet kanka, biz gezelim ama biraz da onlar gezsin ama yukarıdan.
Hem de kaliteli kaliteli bir şekilde gösterelim.
Ama yukarıdan. Ne düşünüyorsun kanka burası hakkında?
Arkadaşlar burası şöyle normal ailelerin de insanların da fotoğraf çekilebileceği bir yer.
Şu anda kapalı ama sanki.
Aynen, masal şatosu bir olayı yok demek, tarihi bir şey yok yani öylesine.
Bir olay yok. Disneyland'dan esinlenip yapılmış bir alan. Evet.
Evet arkadaşlar, Sazova Parkı'nda gördüğünüz gibi harika bir ambiyans var burada. Arkası da Eskişehir Stadı, Eskişehirspor'un stadyumu. Bu arada göster kanka.
Evet. Küme düşüyordu, bu sene düşmedi. Sinyal yaptılar. <laughs>
Bu arada arkadaşlar drone uçurmak isterseniz izin almanız gerekiyor belediyeden. Bunu da aklınıza bulundurun çünkü bize izin vermediler.
Aynen.
Biz yine bir çekim yaptık. Koyacağız. Görmüşsünüzdür zaten.
Sinyalle.
Muhtemelen şimdi görmüşlerdir.
Evet.
Evet, buradan da şeye geçiyoruz.
Odunpazarı evleri.
Odunpazarı, evet.
Evet kalıcım, neredeyiz?
Evet, şu an Sazova'dan sonra tarihi Odunpazarı evlerine geldik. Burası UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan bir yer. Gördüğünüz gibi renk cümbüşü harika ya.
Ya şuraya bakar mısın ya?
Bu arada kanka şu anda ilk defa biz ikimiz yürürken bizi biri çekiyor. Kim çekiyor kanka bizi şu anda?
Evet, Furkanları çekiyor. Onu da şöyle sağ üstten mi?
Furkan Nari.
Nereden abone olacaklar lan?
Kanka şu alttan Furkan Nari'ye abone olsunlar.
Ona da alttan Furkanları abone olsunlar. Evet.
Birazdan Furkan'ı göster size. Kanka nasıl hissediyorsun şu anda kameraman olarak?
Evet.
Kendimi kullanılmış hissediyorum. Şu an kameraman olarak geldim.
Evet. Biraz tanıt kanka kendini bu arada.
Kanka sizden azıcık daha aboneye fazla sahip oldum. <laughs> YouTube'da sosyal hayatımı paylaşıyorum diyeyim. Sadece gezi üzerine değil, yaptığım çekimler ya da daha farklı aktivitelerle YouTube mecrasındayız.
Evet.
Peki kanka bizle nereden tanıştın Furkan Nari, onu anlatır mısın?
Evet.
Kanka nereden tanıştık?
Instagram üzerinden, YouTube üzerinden.
Instagram'dan.
Yani daha önce bir arkadaşımız değildi.
Baktık nasıl bir etkileşim sağlayabiliriz birbirimize, nasıl kafa dengi uyuşuyor mu?
Bence oldu. Ne diyorsunuz?
Uyuşuyor ki buralardayız, beraberiz. O zaman
Evet.
Hadi gider gider.
Evet, bir daha yine projelerde.
Dur Furkan Nari bakayım uyuştu mu?
aga ağzımda sakız var.
Dur uyuştu mu? Hegede yap bakayım.
Gide.
<laughs> Evet.
<laughs> Biraderim. Gel.
Odunpazarı'nda yapılacak ne var direkt söyleyeyim sana. Genelde buraya Eskişehirli olanlar, ben Eskişehirli değilim. Eskişehir'de okuyorum, Anadolu Üniversitesi'nde. Eskişehirliler genelde buraya nargile içmeye falan geliyor Odunpazarı'na. <laughs> Nargile içiliyor. Ben öyle biliyorum Odunpazarı'nı. Direkt hatta No Context SS'te falan Twitter'da bir paylaşım atılmıştı. Nargile mekanı diye nitelendiriyorlar buraya ama bir bakalım şöyle bir turistik bir alan. Gerçekten çok fazla turist ağırlıyor burası. Yani şu anda korona süreci olduğumuz için çok fazla turist yok ama gerçekten acayip düzeyde bir turist popülasyonu var burada. Şöyle göstereyim.
Merhaba, nasılsın abi?
İyiyiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi işte biz de biraz Eskişehir'i tanıtıyoruz şu anda, Odunpazarı'nı falan.
Öyle mi? Evet.
İşte şu anda korona sürecinde olduğumuz için dedik turist çok fazla almıyor. Normalde nasıl abi burası çok turist ağırlıyor mu?
Tabii normalde çoktu geçen sene.
Değil mi?
Evet. Şimdi tabii hastalıktan dolayı biraz sakin geçiyor.
Durdu diyorsun abi işleri.
Evet, durdu.
Tüm turiste, tüm esnafa vurdu.
Ha? Evet, evet.
Peki abi öğrencilerin gelmemesi nasıl etkiliyor sizi?
Tabii.
Okulların açılmaması.
Tabii Eskişehir'in şeyi öğrenci yani
Şey değil mi?
Tabii.
geçim kaynağı diyeyim yani.
Yani öğrenciler gelsin diyorsun abi.
Evet, öğrenciler gelsin bir evvel ya.
Evet, buradan mesajı da verdik.
Evet.
Devam edelim.
O zaman devam. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin işler.
Evet, bu şekilde buranın esnafıyla falan da konuşmaya devam edeceğiz gün içerisinde de. Çünkü biliyorsunuz Eskişehir öğrenci şehri ve burada öğrenciler çok önemli.
Ben bir de bu arada şunu belirteyim. Şehrin dışında bekliyordum biraz daha. Tarihi bir yer olarak bekliyordum.
Aynen.
Şehrin içinde tramvayla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bir merkezden 5-10 dakika içinde buraya gelebiliyorsunuz.
Bu arada biraderim şu ileride Ohm müzesi var. Oraya da bir gitmemiz yok mu?
Ne müzesi?
Evet, oraya.
Ohm müzesi.
Aynen oraya git.
Evet.
Hatta şöyle söyleyeyim, Instagram kasacaklar için güzel fotoğraf yeri.
Evet, güzel fotoğraf yeri.
Burada bu arada 300 tane mi tarihi ev varmış yani.
Anlat bize Orkun.
Evet. Evet, burada bir sinyalci var şu anda. Ne yapıyorsun?
Müze kartı ücretsiz tabii ki de bildiğiniz gibi. Bir tane daha müze vardı az önce. Orası da 2-3 lira gibi bir ücreti vardı giriş. Bizim ama şu anda pek vaktimiz yok. Müzesi. Ne müzesi? Om.
Evet. Evet kanka, O'nun O'su mu oldu?
Kanka buranın olayı ne ben anlamadım.
<laughs> Kanka içine gireceğiz, bakacağız az sonra.
Evet, içeri gidip bakalım, merak ettim değil mi kanka?
Hatta bir şey diyeceğim kanka, ben bunu bir de havadan merak ediyorum da kanka.
O zaman Furkan.
O zaman gel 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 gel.
Evet.
You can say hello, but I don't need you to like me. Don't need you to like me. Don't need you to like.
İşler nasıl gidiyor bu arada? Onu soralım.
İşler durgun.
Durgun mu abi?
Malum yani.
Öğrenciler yok.
Öğrenciyi özlediniz mi abi?
Tabii canım, olmaz mı yani?
Ben burada okuyorum abi, Eskişehir'de de.
Evet.
Abi öğrenci varken hayat var. Hareket var değil mi abi?
Aynen öyle.
Hızlılık var ya. Akıyor.
Aynen aynen. Gecesi de gündüzü de akıyor.
Akıyor maşallah diyorsun abi ya.
Evet.
He gider.
Don't need you to like.
Evet abi, yepyeni bir günden merhaba. Eskişehir sabahından merhaba hepinize.
Merhaba abi.
Evet, kesiyere.
He gider.
Evet, bugün sandal turu yapacağız değil mi Kala?
Evet, bugün sandal turu yapacağız arkadaşlar. Güzel çekimler yakalayacağız sizler için. Evet. Çok eğlenceli olacak gibi ben çok istiyorum ya. Güzel.
Bu arada sandal turu 45 liraymış ücreti. Onu da sorduk, konuştuk. Yani bu tek başına da olsan, 5 kişi de olsan 45 lira bir ücret ödüyorsun. Hadi gidelim biraz sandal turu yapalım.
5'i 3'e böldük 15.
Sen ne içiyorsun?
Kahve kanka, sütlü filtre kahve. Kahvesiz yapamıyorum abi.
Bilet işte oradan geçiş gondola.
Kes ya.
Don't need you to like me, don't need you to like me, don't need you to like. You can watch me go, 'cause I don't need you to like me.
Aha, aynen.
Kala şu kahvaltıyı da yapıyorsun ya.
Aga hikaye çeksene be Smith'le.
Venedik değil ama Eskişehir.
Usta indi.
<laughs> Var kral ya.
Vallahi çek çek.
Kral.
Kral ya, ne güzel böyle.
<laughs> Böyle yavaş yavaş gidelim de 10 dakika yerine 14 dakika gidelim sinyal.
20 dakika yapıyorum. Gazı çektim ayağımı.
Vallahi adamsın sen var ya.
Eyvallah.
<laughs>
10 numara arkadaşlar, efsane.
Oğlum şu...
Fiyatları da sizin için çektik. Orta koyar oraya, merak edenler durdurup bakabilir.
Evet burası Venedik değil. Burası Eskişehir. <laughs>
Gondolu süren abi aynı zamanda bizi çekiyor. Kral.
Kral ya adam, videoda görüyorsunuz zaten drone'da.
Kral. Abi bu anı çekmem lazım.
Bence var ya, bence kendin de bir çek abi çevirebilirsen.
<laughs> Zor ama.
Selam.
Kral ya adam. Harbi kral.
Vallahi az önce drone'u indirirken elimiz ayağımız titredi.
Bu.
Abi HGD desene be abi.
Hege'de. Şu bak abi.
Ya şu
Kameramanlık ama usta işi ya. Evet gerçekten hani.
şöyle.
Bu işi hem anlamak hem yapmak.
Abi zaten gimbal'ı vermeyince ben anlamamıştım. <laughs> Çoğu kişi aletin adını bilmiyor. Abi çek.
Abi gel lan. Dalga oluyor evet. Dalga oğlum. Lan. Lan.
Gel kanka.
Kanka ne oluyor?
İstanbul mu bura mı? Simitle denizi çekiyor. <laughs>
Bilmiyor mu İstanbul Boğazı'ndaki gibi atamıyorum seni. Evet Mertcan Reis bize yardımcı oldu.
Abi
Çok teşekkür ederiz.
Mavi gözlüklü çocuk etiketle beni. <laughs> Hızlı gezgin Furkan Nadi'ydi değil mi?
Aynen.
Evet.
Abone olun lütfen, abone olun.
Furkan Nari olmasınlar mı şimdi bir dakika.
Bu çocuklar manyak, bu çocuklar deli.
Bak şu abi kelime. Ehege'de.
HG'de neydi?
Ehege'de.
Oğlum yürü git lan bu.
Şey de bir de kesiyere.
Bende de helal çıkmıyor. Bizim şey abi.
Evet arkadaşlar, buradan çiğ börek yemek için onu da ücretsiz çekelemeye çalışacağız.
Evet.
Görüşürüz.
Evet. Evet kalıcım şu anda neredeyiz?
Evet arkadaşlar, şu anda Esalpı çiğ börekteyiz. Burada tadına bakacağız çiğ böreğin ve ücretsiz bir şekilde reklamları yapıp yemeye çalışacağız. Sizlere göstereceğiz.
Evet sinyal. Evet.
O zaman devam ki.
O zaman tadım testi. Direkt anlık tadım testi yap Nari.
Kolonyalı çiğ börek yiyeceğim kanka.
Teşekkür ederiz abi.
Evet, üzerine döküyorsunuz.
Böyle mi bekliyorum?
Evet Nari yedi ilk.
Hege'de. Sos da dök.
İçinde kıyma var gibi.
Evet kıyma var içinde.
Kıyma var değil mi? Ama güzel.
Aynen.
Aa, başarılı mı biraz?
Ben daha çok yağlı bir şey bekliyorum.
Ya normalde biz hamur çok işliyoruz. Başka yerlerden işlemeden direkt yağ atınca yağı çekiyor.
Ama belli yani lezzetli hani.
Çok işlendiği için bizim burası hem yağsız olmasıyla ünlü hem tadıyla.
Çok evet. İlk defa çiğ börek yedim hayatımda. Farklılık oldu.
Evet.
Ama yani tabii çiğ.
Aa bak bu da bilgi.
Net bilgi oldu.
Çiğ değil, çiğ börek diye geçer.
Çiğ börek.
Yani nefis, tatlı, güzel börek demek.
Bir de Esalpı çiğ böreği kesinlikle gelinir mi? Gelsinler kesinlikle.
Gelsinler ya.
Kesin.
Evet, şu anda Fahrettin Usta Balaban Kebap'ın önündeyiz.
1965'ten günümüze kadar geliyor.
Evet.
Tarihi bir yer.
Vallahi Fahrettin Usta da içeride, az önce çekimini de yaptık, onun göstereceğiz.
O zaman tadına bak.
Az önce de abiye de bir konuşalım. Nasıl abi, beğendin mi sen? Güzel değil mi? Önerirsin herkese. Evet, teşekkür ederiz abi. Abiden onayı aldık. <laughs> Ustam eline sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Vay vay. Hadi bak. Yağ koyayım yağ.
Yağ mı koyacaksın?
Yağ yok hadi.
Oo, mis. Oo, tereyağı çok güzel.
Helal.
Evet arkadaşlar, Fahrettin Usta Balaban Kebap'tan çıktık. Yemeğimizi yedik. Ne düşünüyorsunuz beyler?
10 numaraydı biraderim.
Fazla söze gerek yok.
Evet biraderim.
Biladerim benim adıma da konuştu. Evet, dün Odunpazarı'nı gezdik. Sazova'ya gittik.
Dün Odunpazarı'na geçtik, Sazova'yı gezdik. Bugün de biraz tadım testi gibi bir şeyler yaptık.
Aynen.
Porsuk Çayı'nda güzel bir gondol. Bence öncesinde bir çiğ börek yapın. Çarşıda bir 10-15 dakika yürüyün
Kesinlikle.
Aynen.
çarşıya doğru. Bir gondol turu. Ama sıra oluyor, muhakkak dikkat edin.
Aynen.
Aynen, sıra çok oluyor.
Fiyat bilgilendirmesi zaten yaptık. Ekstrasında bence bir Eskişehir'de çarşıda dolaşın. Sazova'ya muhakkak gidin. Bir hele aileyseniz muhakkak bir Sazova'nın bir yeşilliğinde şöyle yuvarlanma yerinde bir yuvarlanın.
Evet, çoluğunuza çocuğunuzla yuvarlanın Sazova'da diyoruz.
Evet.
Ekstra o zaman
Furkan Nari'ye de buradan abone olun.
Furkan Nari'ye de şuradan abone olabilirsiniz.
Videomuzu da izleyin yani. İzlersiniz.
O videoda şuradan şu anda çıktı.
Evet, çıkacak.
Hızlı gezginlere kalite geliyor. Nari drone'u geliyor.
Evet.
O zaman bro.
Allah'a emanet olun.
<laughs> Ne oldu? Dur.
Bunu çakmıyoruz mu?
<laughs> O zaman abi görüşürüz. Bro ayağına sağlık.
Videoyu beğendi. Eyvallah
Misafirim
Değil mi?
kanka, sağ olasın.
oldun. 10 numara adamsın. Çok kaliteli adamsın.
Evet, Furkan Nari'ye abone olun kesinlikle.
Hep beraber, hep birlikte. Video beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Yalnız kapanış o kadar güzel yerde yaptık ki.
O değil de kanka şu manzara da akıyor ya.
Değil mi? Ama bok kokuyor.
Kimse kimseyi dinlemiyor ya.
Eskişehir'e mutlaka gelin gider.